Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere ÖSYM'nin sonuçları şimdi açıklanmış. Saat daha kaç? Saat daha 10, 10'u 4 geçiyor. Bu videoyu kalktım ve direkt çektim. Bakalım bize hangi üniversite çıkmış, bunu çok merak ediyorum. Hangi sıradan gelmiş, bunu da acayip merak ediyorum. Siz de arkadaşlar kendi sonuçlarınızı, hangi bölüm geldiyse, hangi tercih sırasından geldiyse bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar diyelim ki bana Ordu Üniversitesi çıktı. Bu Ordu'da yaşayanlar falan Ordu ile alakalı bilgiler verebilirler. Mesela oranın şöyle şöyle sıkıntıları var, böyle böyle artıları var, eksileri var. Bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İzleyen arkadaşlara, ikinci tercih yapanlara tekrardan bir yardımımız olur belki. Bakalım şimdi bize hangi üniversite çıkmış. Bu arada arkadaşlar buna bakmayı bilmeyen de Google'a girip ÖSYM AİS yazarak, ÖSYM AİS yazdıktan sonra direkt size zaten sonuç açıklandı, E-Devlet ile giriş falan yazar. Siz E-Devlet ile girişi seçeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar TC'nizi, E-Devlet şifrenizi girdikten sonra zaten direkt size karşı sonuç ekranına gelecek. Bakalım hayırlısı. Abi çok Ordu dedim. Ben Ordu'dan şeyim ya. Çok Ordu dedim ya. Evet arkadaşlar şimdi bakalım bize hangi üniversite çıkmış. Hadi lan. Hadi ya gel ya. Hadi ya. Şu an çok fazla giriş olduğu için bakamıyoruz, bakalım. Hadi ya. Bence arkadaşlar bu çok saçma bir şey olmuş. Kime neresi çıktığını bir mesaj olarak, ne bileyim bir maille, ne bileyim başka bir şeyle de gönderilebilir yani. Böyle bu sitenin zaten çökeceği hep belli oluyor. Bir de 2025 yılında yani yıl 2025, hala bu çökmeleri biz niye yaşıyoruz? Abi ben biliyorum ya. Ordu Üniversitesi ben biliyorum abi, ben biliyorum. Ben çok Ordu dedim ya. Ben çok Ordu dedim ya. Abi yakın çevre çıksa ne ordusu ya. Başında da ben ordu dedim ya. Şaka mı lan bu? Ciddiyim bak, şaka mı? Ben her gün babama da dedim, baba dedim ben de orduya geleceğim mi dedim. Harbiden de Ordu Üniversitesi geldi. Dedim ki bana Ordu Üniversitesi çıktı. Abi çok ordu dedim ben, ordudan şeyim ya. O kadar ordu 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 dedim. Ordu geldi.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
5. sıradan gelmişti. 5. sıradan ben çok ordu dedim. Her yerde ordu dedim ben.